Senin Allah cezanı versin İbrahim.
Verdi işte, daha ne verecek?
Benim de suçum var.
Benim suçum var mı ki?
Var tabii, polisleri kovalıyorsun, hıyar gibi kaçıp benim eve geliyorsun. Polis zaten heyecanlanıyor. Tam içerideyiz.
Binadakiler, etrafınız sarıldı. Ellerinizi başınızın üzerine koyun. Binadan inin aşağı. Zarar görmeyeceksiniz. Teslim olun.
Polis niye takip ediyor seni?
Hiç, ben kaçıyorum diye kovalıyor.
Pes. Tacizi kes bugüne Şükrü Efendi, sen haddine ses. Ver ve çekil, suçun yoksa da sus. Sonu buz gibi 6,5 sene kara kutunuz açılır. Pardon, hazırdır mapusluğa bedel. Kapuskaya yeter mi sence bu çile ve keder? Ama boş ver, her mahkeme günü umut ona bağlanır mı bel? Yeri dersen nereye kaçıp gideceksin sen? Pimapen değil ki dört duvarın arası. Bozuk parası yoktur gardiyanın dolu kumbarası. Müdürün gözü tavuk arası, resim yapar bahçede ritim tutar. Eyleme etme eyleme be, acı bize geçmez. Bak keyfine voltanı aks tesbihinde ya sabırın. Çok soğumuş burası ya, pardon şu camı kapatalım.
Pardon, istemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun pardon. İstemeden oldu pardon. Üç kişi yok olsun pardon. Aşkım ele yar olsun pardon. Sık çakala dört kurşun. Yumurta kadar dolu yağdı kafama. Şükrü tenis topu kadar değildi ama. Gülerken ağlatan hata. Kankanın başını yakma, çaparıyı ilişkene taktırma. 6 sene çayın faturası pardon olsa da, bacaklarım kopsa da, Asuman beşik kertmesiymiş lan. Yoklama yok firar var, yener mi acaba? Onurum işkenceyi, aç pencereyi. Enişte zannet kertenkeleyi. Enişte Hamlet gel aç perdeyi. Karanlık zifiri olur imza vermeyenin. Sloganla ritim tutar, müdürün tek çaresi baytar. Çiçek ekip kaytar, cigara yakar gün sayar. Şişme kadını gardiyan bozar, kol gibi yaslar. Kumar oynayana gelir aslar. Şansın kaldı hep masada, ebe şaşma. Yorganı aşma, sobaya karbon.